Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Brent petrol üzerine yorum yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Brent petrolde yüz dolar seviyesinin üzerine çıkılması bizim için negatif bir faktör olacak. Teknik olarak yüz dolar seviyesinde kritik bir pivot seviyesi olarak direncimiz var. Değerli arkadaşlar, Brent petrolde yüz dolar ortalama seviyesi üzerine çıkıldığı takdirde burada gördüğümüz düşen trend yükselen trende dönüşmüş olacak. Evet arkadaşlar, böyle bir risk ile karşı karşıyayız ve potansiyel haftalık grafikte yukarıya doğru. Bu potansiyel şurada ani yukarı bir sıçrama ile doğdu. Daha sonra piyasa geriye reaksiyon yaptı ama doksan dolar seviyesinin altına bırakmadılar. Evet arkadaşlar, normalde şurada şu seviyede orası seksen beş seksen altı dolar civarı. Eğer burayı aşağıya kırmış olsaydı hızlı bir şekilde yetmiş dolara kadar inebilirdi. Bizim burada asıl desteğimiz yetmiş dolar seviyesidir. Burada böyle geliyor yukarıya doğru. Burada ikili tepe yapıyor. Şurada bir boyun çizgisi var. Burayı aşağı kırıyor. Burada bu doksanın hemen altından yukarıya doğru dönüyor. Bu manzarada burada yüz dolar kritik direnç seviyesi. Tekrar ediyorum, yüz doların üzerine çıkma potansiyeli taşıyor. Burada yukarıya doğru bir hamle oldu. Aşağıya doğru ümitsiz bir reaksiyon gerçekleşti. Piyasa tekrar yukarıya doğru döndü. Şurası komple yukarıya potansiyel bir görünüm veriyor. Evet, eğer yüz üzerinde haftalık kapanışlar görürsek burası yüz yirmi dolara doğru hedefleyen bir emtia haline gelecek. Arkadaşlar, burada yüz dolar ile yüz yirmi dolar arasında bir kanal söz konusu idi. Fiyat burada gidip geliyordu. Kanalın altına inildi. Bir miktar aşağıya geldi fakat buradan yukarıya toparlanma eğilimi gösteriyor. Bu toparlanmanın gerçekleşmeden fiyatın yetmiş seviyesindeki desteğe doğru gelmesi beklenirdi. Burada yine de yüz dolar pivot seviyesi olarak ama potansiyel yukarıya kırılabilir bir seviye olarak karşımızda duruyor. Değerli arkadaşlar, bir de günlük grafiğe bakıyorum. Günlük grafikte bizim direnç olarak görebileceğimiz seviye yüz yüz iki arası seviyedir. Fiyat burada bir çanak hareketi şeklinde aşağıya doğru düşen dalgalarla geliyor. Fakat şu geldiğimiz seksen beş dolar seviyesinde yukarıya dönüyor. Burada yeni en düşükler gerçekleşmiyor ve yukarıya dönüşün belirtileri ortaya çıkıyor değerli arkadaşlar. Fiyat doksan beşin üzerine çok sert bir hareketle geldi ve yüz doları zorlayacak gözüküyor. Arkadaşlar bir de aylık grafiğe bakalım. Orada ne görebiliriz? Aylık grafikte geçtiğimiz Ekim ayı ve bu Kasım ayında yukarıya doğru bir reaksiyon yaşamaktayız. Eğer Aralık ayında düşen bir bar görürsek yüz dolar seviyesinde piyasanın zorlandığını, üzerine çıkamadığını, aşağıya geldiğini gördüğümüz anlamına gelir. Bu olumlu bir şey çünkü petrol fiyatının yükselmesi ülkemiz adına negatif bir faktördür. Eğer bu ay yüz dolar seviyesini aşamaz isek ve önümüzdeki ay tekrar yüz doların altına inersek daha aşağılarda teknik olarak beklentimiz olabilir. Parantez içerisinde şunu belirteyim. Önümüz kış. Petrolün yükseleceğine dair bir mevsimsellik etkisi de olacak. Bunun üzerine şimdi bir de grafik etkisi, teknik etki biniyor. Dolayısıyla yüz doların aşılma riski daha fazla gözüküyor. Brent petrol yatırımcısı bu faktörleri göz önüne almak durumundadır değerli arkadaşlar. Elbette gelen haberlere de dikkat edilmesi lazım. Piyasada fiyat gelen haberlerle oluşur. Fakat biz teknik olarak yorum yapıyoruz. Eğer gelen haberler tekniği yırtarsa onun üzerine biz yeniden teknik analiz yapmak durumunda kalabiliriz. Evet arkadaşlar, alt grafiklere de bakalım. dört saatlik grafik. Evet, dört saatlik grafikte biraz daha net bir şeyler belki görebiliriz. Ona bakalım. Şu bizim direnç olabilecek fakat yukarıya doğru kırılma potansiyeli olan önemli seviyemiz. İşte bunu takip edeceğiz. Brent petrol yüz yüz iki dolar arasındaki bu direnci yukarıya geçerse belki petrol ülkeleri için yararı olabilir ama bizim gibi petrol ithalatçısı ülkeler için negatif bir dönem başlayacaktır. Burada Brent petrol teknik analizini hem petrolün fiyatının bizim ülkemiz için önem taşıması hem de Brent petrol üzerinde işlem yapan yatırımcı arkadaşlarla görüşlerimi paylaşmak için bu enstrümanı teknik analiz ediyorum. Evet arkadaşlar, belki fazla izleyicisi olmaz, tıklayanı olmaz, beğeneni olmaz ama az sayıda da olsa bir takım insanlar bu emtia ile trade etmekteler. Dolayısıyla bugün de bu enstrümanı değerlendirmeyi düşündüm. Yaptığım değerlendirmelerin boşa gideceğini düşünmüyorum. Evet değerli arkadaşlar, hepinize trade işlemlerinde başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.